Evet sayın seyirciler. Zoom yapma, zoom yapma onu ben hallederim. Evet sayın seyirciler. Bugün BİM'in arkasına tekrardan geçiyoruz. Ve yanımda eee Çınar var. Yardımcı muhabirim. Evet nasılsın Çınar?
İyi siz nasılsınız Can Bey?
İyiyiz efendim. Telefon kapatırsanız mükemmel olur.
Tabii ki efendim.
Ee, iyiyiz. Şimdi BİM'in arkasına geçiyoruz. Nasılsın efendim?
İyiyiz Can Bey siz nasılsınız?
Sence BİM'in arkasında neler olabilir? BİM'in arkasında sizce neler olabilir efendim?
Ee, çok fazla çığlık ve ahlama sesleri geliyor. Ben bu konularda tam bilmiyorum. <laughs> Duyduğunuz gibi.
Evet. Bekleyin. Ayağım takıldı. Ee, evet. Geliyor. Evet gelin gidelim.
Buyurun efendim.
Hızlıca gelin efendim.
Arkadan çekme.
Evet. Oo, yeni iguana.
Oha!
Yeni iguana.
Oh shit benim yerime iguana olmuşlar.
Wow. Akar Bey, Akar Bey duruma bakın. Akar Bey lütfen kameramı.
Oğlum bir saniye ayrıl ayrıl siz niçin kavga ediyorsunuz arkadaşlar?
Niçin kavga ediyorsunuz arkadaşım?
Dişi iguana.
Evet arkadaşım ne için kavga Oğlum sansür gerek.
Fuck you bitch.
Evet e, ne için kavga ediyorlarmış ar- e, mu- Ar- Akarcığım benim. Yardımcı abi.
Dişi iguana.
Dişi iguana için.
Ee, siz savaşmaya devam edin. Biz devam. Evet.
Biz devam biz devam. Devam dur devam.
Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Acayip çekişmeli. Akar Bey, ee, nasıl sen, sizce bir kavga?
Bence çok adil bir kavga. İkisi de tam bir Türk filmleri, klasik Türk filmi.
Şöyle geçelim de arkamızdan çek. Evet.
Çünkü her Türk filminde <laughs> e, aşk için iki kişi kavga ediyor. Ve aynısı da yaşanıyor.
Bir dakika efendim ben e, şimdi arkadaşımızın yiyeceğini getiriyorum. Minecraft yiyeceğini hemen getirelim. Şuradan getirelim. Come here. Evet, çekmeyi Bakın şurada. Bekleyin, bekleyin. Dur kamerayı titretme oğlum. Kamerayı titretme. Kamerayı titretme. Evet, yemeğimiz bir dakika çok çekiyorsun beni de çek. Evet yemeğimiz burada şimdi ulti açacak ve arkadaşımız kapatacak büyük ihtimal.
Oh shit, Hello
Ulti açtı. İlahi gibi. Umut'u kaçıracak şimdi oraya doğru. Bakalım kaçıracak. Iguana.
Kaz gaz savaş cebeci.
Iguana. E, <laughs> iguana uzmanı. Akar. Diğer sizin yorumunuz ne? Iguana uzmanı.
Bir saniye bir saniye lütfen lütfen bir gelebilir misiniz?
Iguana uzmanı Akar Bey diyor ki. Ne diyorsun efendim?
Bir saniye lütfen. Lütfen bir ar lütfen arkadaşlar siz de gelin.
Umut geliyor. Konuşma.
Dişi iguananın adı ne? Bildiğim bir iguana var da benim.
Şey eee Derya Derya.
Derya. Derya mı?
Burası sansür, sansür bir.
Hayır!
Bekleyin.
Derya iguanası benim. Derya iguanası benim.
Derya iguanası benim. Kavgayı gördünüz.
Kanka yaklaş.
Sinirlendim. Zoom atmazsa inşallah.
Yok zoom değil.
Ama çok yaklaşıyorsunuz kameraman.
Çok yaklaşırsan editlemek çok zor.
Biraz teşekkürler. Ee, gördüğünüz gibi bir aşk kavgası var içeride. Sağ cebici ve e, kan kavgası kavgasına benzettim.
Yo.
Ve size önerim bu iguanalar gibi e, kavga etmeyiniz.
Biz en iyisi gidelim.
Konuşarak konuşarak anlaşabiliriz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet.
Tamam. Biz e, hemen gidelim belki gelirler.
Koşturayım mı yürüyeyim mi?
Gel oğlum koş koş koş. İguanalar belki gelir.
Birazcık titriyor ama.
İguanalar belki gelir. Bir dakika efendim. Dur burası. İguanalar belki gelir. Gel lütfen. Bir dakika iguana sesi geliyor bir yerden. Akar umarım konuşmuyordur. İguana sesi geliyor bir yerden. Ak-
Bu kimin ceketi?
İguana sesi. Akar Bey sizce bu iguana sesi nereden geliyor olabilir? Ah, Seni
Aa, kulağımda
İguana! İguana kanka! İguana, iguana gel.
Korktun mu? Korkma. Ben arkadaşım. Sana zarar vermem. Buraya gel. Bana gel. Yanıma otur. Gözlerime bak. Beni görüyor musun? Ben de seni görüyorum. Gözlerimiz yorulana kadar birbirimize bakalım mı? İstemiyor musun? Neden? Bir sorun mu var?
Ya geri çek geri çek. Saldırıyor saldırıyor. İguanalar barışmamış. Tamam barışın artık. Barışın.
Ayrıl.
Benim için dövüşmeyin.
Bir dakika oğlum öyle yapma. Kamera var yapmaz.
tamam.
İkimiz birden.
Tamam ellerinizi artık yapın barışın.
Oo, benimkini mi yiyeceksiniz?
Barışın.
Nerede?
Erkek iguana buraya gel.
Artık barışın.
Sen dişi iguana mısın ama?
Şifa artık Hadi barışın.
Gel barışmamız lazım.
Çek barışma anını.
Yüzünü göster iguana.
Dişi ikimizin de olsun. Çok yaklaştı. Bir tane çeker misin?
Biraz fazla yaklaşık.
Bu bölümden an- so- çıkaracağımız sonuç ise kavga, kavga her şeyin sonucu değildir.
15 gün sen kullan, 15 gün ben kullanayım.
5 saniyede konuşup da çözdüler. Ee, kavgayı önermiyoruz. Önermiyoruz.
Evet.
Sansür.
Ee, ya al bu kadar.
Sıçmayı da önermiyorum.
Teşekkür ederim. Ee, mikrofonu Can Bey'e devrediyorum.
Evet efendim.
Teşekkür ederim.
Düşüş grubuyla Iguana Savaşı'nda ikinci bölümüne sona erdi. Evet ellerinizi böyle yapın.
Tamam böyleyken bitiriyorum.
evet arkadaşlarım e, şimdi sarı dolar yani mikrofon almamız için lütfen bağış atın.
Eski iguana arkadaşım.
Bağış atın.
Böyle şey yapmazsanız bu çocuk gözlüğünü satmak zorunda kalır.
Bağış. Yoksa mikrofonumuz olmuyor. Bakın telefonlarla uğraşıyoruz. Ee, öyle olursa ya birden fazla telefonla Umut'un telefonu.
İguanalar, iguanalar kavga etmeyin.
Yok.
Eski iguana arkadaşım.
Konuşma oğlum iki tane bilgi. Şimdi arkadaşlar devamını sonra görüşürüz. Hadi baba.
Ah.
Barıştık dedim mi?